Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Ben genelde iki boyutlu çizgilerimi AlphaCam'den ziyade AutoCAD'de çizmeyi tercih ediyorum. Çünkü çok daha hızlı çiziyorum AutoCAD'de. AutoCAD'de böyle bir çizimimizi yaptık. AlphaCam'e almak istedik. Başlangıçtan CAD dosyası alıyoruz. DWG dosyası. Çizdiğimiz çizimi taşıyoruz. Buradan takım yolu atamak istediğimiz zaman, takım yönünü seçtiğimiz zaman bakın bazı çizgilerimiz, AutoCAD'den aldığımız çizgilerimiz takım atamakla sıkıntısı yaşamıyoruz. Fakat bazılarına gördüğümüz gibi hiç çizgiyi dokunmuyor, seçmiyor bile. Bunun nedeni AutoCAD'de polyline olan çizgileri AlphaCam'de bir sıkıntı olmuyor. Fakat spline olan çizgiler kesinlikle, bakın bu iki çizgi spline ve gördüğünüz gibi değişik renkte ve kesinlikle dokunamıyoruz, seçemiyoruz bile. Bunun çözümü spline'ı polyline'a çevirmek. AutoCAD'de komutumuz spline edit. Tıklıyoruz. Spline çizgimizi seçiyoruz. Ve bakın burada parametre içinde convert to polyline, yani polyline'a çevir. Polyline'a tıklıyoruz ve çizgimiz görüldüğü gibi polyline'a çevirdik. Şu çizgimiz hala spline. Dosyamızı kaydediyoruz. Tekrar çağırıyoruz. Başlangıç CAD dosyasını al. Evet, çağırıyoruz. Bakın zaten çizgimizin rengi değişti. Tekrar bir şey atamak istiyoruz. Bakın çok rahat bir şekilde atıyoruz. Spline olan çizgimiz hala bir şey atanmıyor. Buradaki amacımız AutoCAD'de çizdiğimiz dosyadaki çizgilerimizde oluşan spline'ları AlphaCam kabul etmiyor. Bunu AutoCAD'de polyline'a çevirip ondan sonra atmamız gerekiyor. Hayırlı Ramazanlar.